Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir karşınızdayım. Bugün FC Mobile oynuyoruz. Oyuna girdim. Bana beleş bir ISCO verdi. Ve Mascherano değil pardon, Dudek'in yenisini verdi. Dudek'e de derece atlattım. Antrenman yaptırdım ama bu oyuncularımı feda etmek istemiyorum. Bu oyuncular neden yedekte yok derseniz de genimi 88 olarak görmek istediğim için, evet. Ben egolu bir insan olduğum için şaka yapıyorum bu arada. Ama hani gerçekten böyle şeyi yüksek görmek istedim abi. Yani rate'imi 88 görmek istiyorum ben. Yedekleri bu arada otomatik kur deyip yedekleri de alınca 87 oluyor. Onda sıkıntı yok ama neden 88 olmasın? Bir de şöyle bir şey var. Karşı atak oynarken bir takım gücü bile çok önemli. Ben karşı atakta 87 ile çıkmak var, 88 ile çıkmak var. <clears throat> O yüzden böyle bir şey yaptım yani. Karşı atak alışkanlığı aslında. Çünkü pozisyonlar fark ediyor öyle yaptığınızda. Haaland çok konuşma dedi. Ve maça başladık. Haaland harika paslaşıyor şu an. Rastgele pas tuşuna basarak. Çok kötü bir pas attım. Çok güzel girdik araya. Fofana. Helal lan size. Biliyorsunuz ha bu oyunu. Çok güzel. Ulan bravo lan sana Bellerin. Çok güzel bir pas da. Geçti mi? Oy geçti. Alvarez. Alvarez. Pas çok güzeldi ya. Pas gerçekten mükemmeldi. Alvarez'in bitirişi de yani. Şu an forvet ikilimiz City bu arada. Direkt City yani. Alvarez ilk 11 oynamıyor çift forvet oynamadığı için. Fakat ikisi de City'li. Haaland girdi araya. Haaland değişik hareketler yapmayı tercih etti. Mascherano oyna artık, sağ ol. Çok güzel geçti aradan. Haaland yarar orayı Haaland he. Yarar orayı da kaptırır mı? Penaltı mı? Ben mi faul yaptım? Penaltı olmaz. Penaltılık bir müdahale olmadı ama ben nasıl faul yaptım? Bravo lan Dizli. At artık. Bir saat geçti ya. Of, arkası dönük nasıl öyle vurdu oğlum? Mükemmel vurdu yani arkası dönük gerçekten. Offside yok mu? Aynen, tam çizgide beklemiş Alvarez. Zekilik yapmış orada. Gerçekten güzel de bir son vuruş yaptı. 2-0 öndeyiz şu an. Hadi bakalım. Fofana. Bellingham. Foul mü? Ha, bana foul yapmış, tamam. Alvarez. Çık çık gideceğim. Bırak. Bırakmadı beni. Ya şunları nasıl kapamıyoruz abi? Haaland bir şey yap lan. Ben sadece şu an baskı yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Değiştir adam, değiştir. Çok geldi adam. Otomatik dikti ya. <laughs> Fofana. Bravo Mas. Bravo Mascherano. Zidane niye topa dokunuyor adamın topuna? Zidane değil o, pardon. Zidane oynamıyor ki.
Haaland. Erling. Erling. At artık. Jude Bellingham hızlı bir isim. Jude. Hop Jude. Jude. Çok yavaş vurdun be Jude Bellingham kardeşim. İnanılmaz yavaş vurdun. Senden hiç beklemezdim yani. Biraz böyle köşeye sert. Çok kötü başlattım oyunu ya. Haaland değmesin ola. Güzel. Bu kim oğlum? Ya 80'le falan oynayan bir Şampiyonlar Ligi kartı yüksek ihtimalle de. Şuta bak Allah'ım, zırladım. Vallahi zırladım. Gördünüz mü arkadaşlar? Attığı şutu gördünüz mü? Bak gösteriyor mu acaba? Gösteriyor. Topa resmen affedersiniz tükürdü. Böyle diye inecekti top kaleye doğru ama kalkmadı da gerçi. Nereye inecek? Olduğu yere inerdi anca. <laughs> Şu dizli var ya, her kafa topunu alıyor baba. Baba. Güzel. İlk yarıyı 2-0 kapattık. İkinci yarı bakalım neler olacak. Haaland hazırda bekliyor. Kudurmuş Haaland. Bizim Haaland ama onunki değil. Yani oyun bunları hep bedava verdiği için herkeste var. Bellerin. Ben o kadar kart açtım. Bak bir tane izleyici kardeşim yazmış. Tek de ikonunu çıkardım diye. Ya 10 tane 10 ne 10 tanesi, çok daha fazla kart açtık. Paket açtık. Yani Şampiyonlar Ligi kartı zart zurt hariç hiçbir şey vermedi. Gerçekten ben o videoda zaten çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Çünkü orada dedim hani dedim Figo Migo bir şeyler gelir yani, anladın mı? Gelir yani. Coutinho Moutinho. Ama hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi gerçekten. O beni bir tık üzdü. Yalan yok. Offside'tasın. Neyse vur sen yine de. Kaleci onu çıkardı yüksek ihtimalle. Güzel yere gitti top ama. Her offside'ı da böyle detaylı göstermene gerek yok kankam ya. Tamam yapmışsınız oyunu bak eyvallah. Bu arada FC Mobile televizyona da reklam vermeye başlamış. Gördünüz mü bilmiyorum ama işi büyütmeye çalışıyorlar herhalde. Yani bir rekabet mi var diyeceğim de yani e-futbolda öyle bir rekabet yok. Alır mı Haaland? Şu an merak ettim ve bıraktım derken alamadı. Şaşırtmadı. Dur. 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 Kanka şunu oyna da. Hah, sağ ol. Bellerin. Bellingham. Aldık. Verdik. Ekonomiye can verdik. Bravo çocuklar. Bravo. Alvarez. Bravosunuz. Haaland. Haaland yarar oraya Haaland. Haaland fiziğiyle kırdı geçti ama Mascherano'dan inanılmaz bir müdahale gerçekten. Çok tam yerinde böyle harika dokundu. Sen yanaşırsın herhalde. İkidir aynı şekilde topu veriyoruz adama ya. Zidane'ı da ben dövdüm orada bayağı. Bellingham, Jude. Jude. Jude.
Jude! Kaleci? Yani tamam köşeye gitti ama çok mu yavaş vurdu sanki? Bana mı öyle geldi? Bilmiyorum ama bir tık yavaştı sanki top. Kaleci izledi diyebiliriz bunu. Kaleci biraz izlemiş <laughs> olabilir. Ya bizi ilgilendirmiyor tabii. Biz golümüzü attık her türlü. Alvarez. Bas oğlum. Bas oğlum. Köpek gibi bas. Bravo. Bellingham. Jude. Jude. Yardın oraya Jude. Vuracağım bak şimdi. Jude! Hiç beklediğim hareketler değil senden. Çok daha güzel vurabilirdin o topa, biliyorsun değil mi Jude? Jude, Jude. Jude, Jude, Jude. Rakibin Bellingham'ı aldı. Bu kartların herkeste var abi. Ronaldinho da bir verdiler bir ara beleş galiba. Ben kaçırdım onu. Bende yok çünkü. Alvarez. Rodriguez. Rodriguez. Alvarez kaçırdı. Alvarez değilmiş, özür diliyorum. Kim bilmiyorum şu an. Takımımı tam tanımıyorum yani. Hepsi yeni olduğu için. Bir de ünlü adamlar değil öyle yani. Ahım şahım topçular değil hiçbiri. Şampiyonlar Ligi kartı diye 80 falan oynuyorlar. Başka bir şey yok. Dümdüz koşar mı Alvarez? Koşar. Alvarez. Bu maçın finalini ben yapacağım derken <laughs> hakemin maçı bitirdiği yere bak. Karşı karşıyayım maçı bitirdi adam ya. Karşı karşıyayım lan. Hakem yeter bu kadar. Ben sıkıldım dedi galiba. O yüzden maçı bitirdi. Neyse biz 4-0'lık galibiyetimize bakarız arkadaşlar. Pro 3 klasmanı. Oley! Şimdi arkadaşlar bir tane de karşı atak oynayacağız. Pro 1'deyim karşı atakta. Güzel. Şimdi bakalım. Fırsatlar aynı. Bak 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 bak. Fırsatlar aynı. Burada oyunculuk ön plana çıkar. Oyunculuk ön plana çıkınca da ben yenerim. Büyük konuşuruz. İnşallah yeneriz yani şu an. Bu rakibin kadrosu güzel ama aynı gendeyiz. Bakın mesela benim genim burada 87 olsaydı ben direkt nanayı yemiştim. O yüzden size bir taktik. Karşı atağa girerken yedekleri kaldırın. Yedekleri kaldırın. En iyi 11 ile çıkın. Oynayın. Isco! Isco be! Bravo. Bedeni çok hızlı. Bedeni çok hızlı. Bedenin hızını kullandık. Alvarez. Kaçırdın Alvarez. Alvarez kaçırdın lan. Allah Allah. 2-1 oldu orada. Biz hala bir pozisyona uğraşıyoruz ya. Vur direkt. Çok güzel attı be. 90'a. 2-2. Rakip top kaybı yaptı yine. Bunu değerlendirmemiz lazım. Hızlı çık. Hızlı çık. Hızlı koş. Of. Hiç inanmamıştım vururken bitirebileceğine ama pas açılarının hepsi doluydu. Vurdum. Çok güzel vurdu ya. Gerçekten 4-3 Grealish attı rakipte de. Alvarez hemen ver. Haaland hemen vur. Çok güzel. 5-3.
Haaland. Ulan keşke vurmasaydım. Bir an şımardım ya. Alvarez kaçırdık 5-4, yapma. Yapma. 5-5 oldu, yapma. Çabuk at, çabuk at. Boş alan bulmuş adam da. 6-5, 6-6 olacak. Top kaybı yaptı. Oh Allah'ıma bin şükür. Alvarez 7-5. Çok güzel be. 7-6 oldu. Amanın. Amanın. Amanın lan. 8-7. Adam atınca bak maçı bitirme, seni döverim. Attım bitti. Attım bitti. Adamın bitirmesine izin mi verdin? Adamın bitirmesine niye izin veriyorsun ya? Bak fırsatlarım diyor. 12-13 tane fırsat kullanmışım, tamam mı? Adam da 13 tane kullanmış, tamam. Bir şey demiyorum o yüzden. <laughs> Oyun eşitlemiş çünkü atakları. Orada o yüzden bitirmemiş. Adamın da atağını bitirmesine izin vermiş. Ona nereden bakıyoruz oynarken onu bilmiyorum yani. Onu herhalde action olsun diye koymamışlar öyle bir şey. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu güzel kadroyla güzel bir maç oynadık ve karşı atak gerçekten çok güzeldi. Bir sonraki videoyu yüksek ihtimalle sadece karşı atak yapabilirim. Çünkü karşı atak gerçekten çok eğlenceli oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir siz de. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.